Kolay gelsin. Hayırdır, ne iş? Ben daha dün yıkattım arabaları.
Rıfat Bey kahve dökmüş.
Sen niye uğraşıyorsun ki? Ya ne diyeceğim? Hafta sonu maça bilet ayarlayayım mı? Gider miyiz?
Olur gideriz.
Tamam. Kolay gelsin sana o zaman. Ben kaçtım.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Behram adı var. Tanıyor muyuz? Dinliyorum.
Biraz önce fark ettim. Rıfat Bey'in arabasında kan lekesi var. Hem de arka koltukta. Sebebini bilmiyorum tabii. Ama düne ait olduğu belli. Arabaları yeni yıkatmıştım.
Tamam. Rıfat Bilgin'in dün yaralanmış olma ihtimali var mı araştır. Bize anlattıkları mı doğru, arabasındaki leke mi? Her şeyi bilmek istiyorum. Hadi bakalım.
Müsait misin terzi?
Başın sağ olsun, ortağın öldürülmüş. Kimin yaptığını öğrenebildiniz mi?
Asıl bu konuda sen bir şey duydun mu?
Beni iyiden iyiye istihbarat ajanı yaptın Arif.
Senin sistemin daha iyi. Sen sokakların kulağısın. Her şey ilk önce senin kulağına fısıldanır. Her şeyi ilk sen duyarsın.
Ben kendi halinde bir terziyim.
Ama sen duymak istediğini gayet iyi duyarsın.
Aman efendim. Sizin gibi asilzadelerin istihbarat ağının yanında benim sokak kulağım paslı kalır.
Terzi, kimse farkında değil ama savaş kapıda. Bora İstanbul'a temelli döndü.
Bu seni niye rahatsız etti? Olan biteni bilmezsem elimden bir şey gelmez.
Bilmen gereken tek şey Şeref'in öldüğü. Şeref'in ölümüne dair herhangi bir şey duyarsan her ne olursa olsun ilk önce bana haber ver. Tamam mı?
Terzi!
Terzi mi dervişim mi bir karar ver artık.
Bana ağız yapma. Ne işin var senin Rıfat'la?
Ve sana söyledim. Sorusu olan bana gelir dedim.
Ya bırak bu sokakların kulağıyım, denizlerin kumuyum ayaklarını. Sen Rıfat hainine mi çalışıyorsun ya?
Bak bunu da söylemiştim. Bunu da anlatmıştım. Ben artık birinin adamı olmak için yaşlıyım demiştim.
Dümeni bırak. Var sende bir numara.
İnsana yanlış yargı da lazım. Deneyim kazandırır.
Bana doğruyu söyle.
Doğru önünde. Nasıl görmek istediğin sana kalmış. Şimdi sen söyle bakalım. Neden Şeref'i öldürüp Rıfat'ı sağ bıraktın?
Senin adamındı değil mi ambulansı çağıran? Tabii ya. Sen ben bir de Rıfat biliyorduk. Rıfat'ın harekete geçecek vakti yoktu bir kere. Son dakika söyledim her şeyi. Hadi diyelim Şeref'in adamları. Oho! Ortalık yangın yerine dönerdi. Harcarlardı bizi. Bir tek ihtimal kalıyor. Kol düğmesi de sende mi?
Varsayalım ben de ne yapacaksın?
Rıfat'a vereceğim. En doğru zamanda.
Olay yerinde bulunmadıktan sonra o düğmenin hiçbir anlamı yok.
Ya Rıfat'ın haberi olmayacak ki. İkinci kez kurtardığımı düşünecek.
Sonra
Sonrası açık. En yakın adamı olacağım. Sofrasına oturacağım. Babamın kaderinin aynısını yaşayacak. Son nefesini de cezaevinde verecek. Verecek misin kol düğmesini?
aç sandığı. Al senindir. Bora Dağıstanlı'yla tanıştın mı?
Yo, gördüm sadece.
O artık sadece bir veliaht değil. Tepedeki isim. Babasının olan her şey artık onun. Sen intikama döndün. Sebeplerin vardı.
Adalet isteği diyelim.
Öyle diyelim, senin adalet isteğin iki insanın ölümüne sebep oldu. Şimdi söyle bakalım çocuk. Adalet kör müdür, adil midir? Adalet kördür. Sen teraziyi eşitledim sandıkça ayarı bozulur. Döner dolaşır, en çok onu arayanı yaralar. Artık hedefteki isim sensin. Yolu açtın, dönüş yok. Adalet bir zamanlar silahındı, artık zaafın olacak. Bora'nın ilk hedefi babasının katili olacak. Bulana kadar durmayacak. Herkes katillerin kim olduğunu merak edecek, basın dahil. Elindeki düğmeyle bir şeyleri değiştirebileceğini düşünüyorsan al. Senindir. Artık masada yeni bir oyuncu var. Bora Dağıstanlı. Babasının intikamı için er geç karşına çıkacak.